Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın kuaförden paylaştığı özel görüntülerden, özel karelerden yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun bu yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını Dizi Haber kanalı olarak sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.